Efendim merhabalar. Beholder 3 ile beraber Denişik Oyunlar serisine devam ediyoruz. Ki biliyorsunuz Beholder 1, 2 vardı. Bu oyunun serisinin 3. oyunu diyelim. Şöyle ben bir baktım. Şey yok. Henüz daha Türkçesi yok oyunun. Ki bu da biliyorsunuz hikaye tabanlı, senaryo hikaye tabanlı bir oyun olduğu için bu oyunda şey çok önemli. İngilizce çok önemli ya da oyunun dili neyse o dili bilmek çok önemli. Ben de bilmediğim için, İngilizcem olmadığı için oyunun senaryosuna böyle hurra paldır küldür giremeyeceğimiz için sadece şöyle bir oyun neymiş diye bir bakacağız. Sadece şöyle girelim. Bir ve ikinci oyundan farklılıklar, hani büyük ihtimal farklı olmayacak. Büyük ihtimal şey grafikler, görseller büyük ihtimal yine aynı. Bir bakalım. Yine büyük ihtimal bir diktatör var. Her zamanki gibi.
All Frank ever wanted was a good job, a family, and a nice place to live.
İngilizce bilen arkadaşlar için geçmiyorum buraları.
He had all of this. But having everything and losing everything are often close. Wait, what do we have here? This doesn't belong here. These are not Frank's files. Who messed with Frank's computer?
Space'ye bas diyor herhalde.
The suspicious file.
Bastım. Hafız.
If someone sees this, Frank will be in some real trouble. This needs to go.
Delete.
Tried desperately to get rid of the incriminating. And it almost looked as if he made it. But he didn't.
Ama onu izleyen bir kamera var değil mi?
Nothing stays unnoticed in the ministry. Nothing. Frank was in serious trouble.
Frank ikinci oyundaki karakter diye hatırlıyorum.
And the only way out
Yanlış hatırlamıyorsam.
was to sign a deal.
A deal with the devil. And so Frank's days of having everything are over. For now.
Ve bizi bir sanırım yine ikinci oyundaki gibi bir apartman dairesine atıyorlar. Biz apartman yöneticisi miyiz? Hatta Frank birinci oyundaki spoiler olur mu acaba? Olmaz ya. Birinci oyundaki adamın oğlu diye hatırlıyorum Frank'i. Yanlış da hatırlıyor olabilirim. Evet. Şey güzel. Güzel güzel.
Hanto.
Wanda.
Codbovede. Kalchipknimtu.
Why is my family here?
Snöde. Kute.
Moo. Şeyleri de hataları var. Bak i'lar i'leri de bir hata var. Herhangi bir dil paketiyle oynamadım ben. Oyunun direkt orijinali bu. Oyunda herhangi bir oynamışlığım yok. Olico. Neye basacağım? 1'e mi? 1'e bastığım zaman hiçbir şey olmadı. Neyse adamı takip edelim. Adam nereye gitti? Buraya gitti. Selamünaleyküm.
Aldem. Humda.
Şeyler yine aynı. Hoş. Yani gerçekten çok hoş. Grafikler gerçekten çok güzel. Yani seviyorum. Bu grafiği seviyorum. Bilmiyorum ama arasana Hafız. Ne buldun? Hoş.
Herhalde bu görev ya, aramam gerekiyor sanırım. Ara mı diyor. <clears throat> Bunu herhalde çiçeğin dibine koy diyor bana sanırım ya. Ha, mouse'la beraber tıklanabiliyormuş. Bana bir şey daha var. Görevi daha var. Ama şey yapmayacağım. Ha, el olarak da çıkıyormuş. E tamam, aynı yeri arayıp durma, tamam. Ha, her şeyi mouse'la yapabiliyoruz. A'ya, E'ye, C'ye, F'ye filan basmamıza gerek yok. Bir sürü bir şey aldım oradan.
Puftas.
<coughs> Geri aldım onları hafız. Bura yine bizim şey, bizim mekan. Yani buradan nasıl söyleyeyim? Milleti dikizlediğimiz, gözetlediğimiz her yer burası. İnsanların bilgileri, insanları gözetliyoruz.
Ellerinde şey bulunduruyorlar mı? Sen söyle. Yasa dışı kitap, yasa dışı yasaklanmış eşyalar, nesneler, her şeyi. Bu adam hakkında bilgi topluyoruz. Topladığımız bilgilerle beraber bu adamı şikayet ediyoruz. Bu adamı devlet gelip alıp götürüyor, öldürüyor. Artık ne yapıyor? Bir şeyler yapıyor ona yani, anladın? İşte buradan bir ve ikinci oyuna nazaran söylüyorum. Birinci oyun daha çok şey üzerine. Eğer oynamadıysanız çok da spoiler vermeyeyim ama birinci oyun bir devlet dairesinde çalışıyorsunuz. O devlet dairesinde yükselmeye çalışıyorsunuz. İkinci oyunda aynı bu şekilde bir şeydeyiz. Apartman dairesindeyiz. Apartman yöneticisiyiz. Devlet her apartmana bir yönetici tayin ediyor. İşte apartmanda oturanlar hakkında bilgiler, yasa dışı işler yapıyorlar mı, devlete bağlılar mı, değiller mi, onlara bakıp ona göre bu insanları şikayet ediyorsunuz, ispiyonluyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz. Bu da şeye benziyor. Aynı o tarz bir şeye benziyor. Grafiklerde herhangi bir değişim yok. Müzik yine güzel. Bu müzik, oyunun müziklerini seviyorum. Mesela şu katlar boş bak. 5 ve 6 numaralı evler boş. Buralara kiracılar alıyorsunuz. İnsanlar günün belli saatlerinde artık işe çıkıyor veya başka bir yere gidiyor. O zamanlar şey yapıyorsunuz. İnsanların girip evlerini araştırabiliyorsunuz. Ne saklıyorlar, bir şey saklamışlar mı, saklamamışlar mı, onlara filan bakıyorsunuz. Yani Beholder bu tarz bir oyun. İnşallah Türkçe yaması da çıktığı zaman ben bilgisini de veririm. İşte Beholder 3 Türkçe yama nasıl yapılır, onun da videosunu çekeriz. Benim çok sevdiğim oyun tarzlarından bir tanesi. Kolay, ben böyle anlattığım zaman çok kolaymış gibi görünüyor ama çok zor bir oyun. Kendi aileni beslemek zorundasın. Ailende insanlar hastalanıyor. Onlara bakman lazım. Para kazanman lazım. Kendi ailenin içinden bazen şey oluyor işte, yasa dışı kitaplar git mesela çocuğunuz okuyorsa eve geldiği zaman yasa dışı kitaplar getiriyor eve. İşte onlara göz mü yumacaksınız yoksa devlete mi şikayet edeceksiniz? Bayağı bir şeyler var. İnsanlar mesela devlet hükümet karşıtları geliyor, seninle anlaşma yapmaya çalışıyor. Hükümete karşı mı çıkacaksın, hükümet tarafını mı tutacaksın, işin içine paralar giriyor, bilmem neler giriyor. Güzel oyun. İşte komşular Komşuların sizden istekleri oluyor. Bazen komşuların size teklifleri oluyor. İşte bunları görmezden mi geleceksin? Paraya mı oynayacaksın? Para göz mü olacaksın? Yoksa devlet tarafından sadık bir memur mu olacaksın? Bu tarz oyunun şeyleri var. Bu tarz oyunu seven arkadaşlar oynayabilir. Mesela bunun Türkçe yaması geldiği zaman bunu bir seri yapabiliriz. Beholder 3'ü YouTube tarafına bir seri yapabiliriz. Neyse, bu kadarlık olsun. Bu kadarlık olsun. Yani çoğu şeyi oynamasam da zaten çoğunu anlattım size. Neyin ne olduğunu anlattım. İlk başta böyle trailer'da başta şeyler veriyor. Görevler veriyor. İşte şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır. Büyük ihtimal bize şeyler yaptıracak. İşte şuraya mesela şurada şeyler var. Mesela burası ortak alan. Buraya herkes geliyor. İşte buraya çöplerini atıyorlar. Burada çamaşırlarını yıkıyorlar. Burası bir ortak alan. Bütün komşular buraya geliyor. Burada büyük ihtimal bize şey yaptırıyor işte. Şey nasıl takılır? Kamera nasıl takılır? İşte çiçeği arattı mesela. Nesneleri nasıl aratılır? İşte komşuların evine nasıl girilir filan. Büyük ihtimal şöyle küçük bir trailer dönecek. Ondan sonra oyun diyecek sana ki teşekkür ediyorum. Al sana 3-5 dolar daha para diyecek. İşte oradan oyunu başlatacak diyelim sevgili YouTube canguşlar. Bu tarz böyle oyunları seviyorsanız öneririm. Büyük öneririm. Kocaman öneririm. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Bunun dediğim gibi Türkçe serisi gelirse, Türkçe serisi diyorum, Türkçe yaması gelirse ki gelir. Büyük ihtimal gelir. Bunun serisini yaparız. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay efendim.